Alkol aldıktan sonra fenalaşan ve sonrasında hastaneye kaldırılan 38 yaşındaki kadın gece saatlerinde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay 22 Aralık 2021 Çarşamba günü Şahinbey ilçesi Düztepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre akşam saatlerinde bir miktar alkol alan 38 yaşındaki kadın bir süre sonra fenalaştı. Durumu fark eden yakınları 112 acil sağlık ekiplerinde ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri kadına ilk müdahale yaptıktan sonra Doktor Ersin Aslan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede 2 gün boyunca yaşam savaşı veren kadın gece saatlerinde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Talihsiz kadının ölüm nedeniyle ilgili sahte alkol ihtimali üzerinde durulurken kesin ölüm nedeninin otopsi sonuçlarının ardından netleşeceği vurgulandı. Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.